Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Red of Force TV'den Ege. Bugün sizlere Arma 3'te nasıl multiplayer sunucuların girileceğini göstereceğim. Basit gözüküyor fakat yine basit değil. Evet, önce arkadaşlar oyunu ilk yüklediğinizde ne yapacağınızı bilmiyorsanız direkt multiplayer sunucuya girmeyin. Çünkü Arma 3 Steam ID'nizi almıyor. Yani Steam isminizi almadığı için oyuna, yani multiplayer sunuculara ya işte bilgisayarınızın markası mesela işte nedir atıyorum kafadan ya HP, işte BenQ, işte hani monitör ismi BenQ, Windows 10, Windows 8 ya da ekran kartı işte Asus'tur, MSI'dir, onları alıyor. Bunu değiştirmek amaçlı şuradan şuraya geliyoruz, bakın sağ yukarıdan. Burada yazar zaten mesela örnek Windows 10 yazar. Bu Windows 10'a tıklayıp New, yani yeni butonuna tıklayıp yeni bir karakter ismini, kafanızı, her şeyini seçtikten sonra OK dersiniz, yani apply dersiniz, kaydet dersiniz ve gördüğünüz gibi değişti. Army EGC yaptım. Şimdi isminizi değiştirdikten sonra multiplayer server browser'a giriyoruz arkadaşlar. Friends arkadaşlar, Steam üzerinden arkadaşlarınız Arma 3 oynuyorsa ve şu an mesela örnek benim bir arkadaşım örnek bla bla serverındaysa Friends'e tıkladığımda benim arkadaşım burada ismi yazar. Örnek Can yazar. Bu da bla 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 yazar mesela. İşte girip hani onunla beraber oynarsınız. Official serverlar ise Bohemia Interactive'in kendi sunucuları. LAN internet üzeri. İnternette zaten şey yani normal internetten açılan sunucular. Hani parayla açılan sunucular. Ben filtre kısmına TR yazdım. Bu yüzden hani Türkçe serverları bulması için şu baştakini. Buraya mesela Battle Royale yazarsınız. OK dersiniz. Battle Royale sunucularını dizer size. Şimdi şunlar şifreli sunucular. Turuncu anahtar şifreli sunucular. Zaten password yazıyor. Yeşillerde şey hani direkt şifresiz giriş yapabileceğimiz sunucular. Bir de bu yeşiller yerine kıpkırmızı oluyor. Bu kıpkırmızılar da modlu sunuculardır. Yani mod yükleyin diye uyarı verir. Şimdi örnek rastgele bakın şöyle durduracağım. Bir tane RPG sunucusunda, bu RPG değil. İşte direkt rastgele arkadaşlar şuna giriyorum. Rastgele. Tıkladım. Reklam değil bu amaçla. Söyleyeyim bunu. Rastgele tıkladım. Join diyorum. Ve karşıma böyle bir slotlar geliyor arkadaşlar. Bu roleplay sunucusu için geçerli. Bunu baştan söyleyeyim. Yani normal bütün sunuculara böyle giriliyor ama şu anki anlatacağım şey roleplay sunucusuna aittir. Mavi olanlar polislerin girebildiği, yani sivilseniz polis slotuna veya doktor slotuna oturmayın. Serverda oynadınız, polis oldunuz, o zaman polis slotuna oturun. Biz ilk gireceğimizde sivil olacağımız için civilian, yani sivile geçip boş bir nobody bulup oturuyoruz gördüğünüz gibi. Sonra OK tuşuna basıp sunucuya giriş yapabilirsiniz.
Şu an giriş yaptıktan sonra ben yapmayacağım giriş. Karşınıza işte Kavala, Atira gibi şehirler gelecek. Ya da onu roleplay şeyimde anlattım, rehber videomda anlattım. Siz Kavala'da doğabilirsiniz. Yani yeni başlangıç olarak. Onu roleplay videomu izleyerek devam edebilirsiniz. Bu kadar yani giriş. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.